Buyurun Yasemin Hanım.
Hepiniz hoş geldiniz. Değerli Enerji Meclis Komisyonu Başkanım, saygıdeğer bakan yardımcılarım, kamu ve iş dünyamızın saygıdeğer temsilcileri, değerli misafirlerimiz ve basın mensupları, Turkuvaz Medya Grubu adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Para Dergisi tarafından düzenlenen Türkiye'nin 5. Enerji ve Doğal Kaynaklar Zirvesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Sanayileşmenin en önemli bileşenlerinden bir tanesi olan enerji konusunu en detaylı ve en gündemi dinamiklerine göre işlemeye özen gösterdiğimiz zirvemiz, medya grubumuzun sürekliliğine en çok önem verdiği buluşmalardan bir tanesi haline geldi. Yıllardır Türkiye'nin gelecek enerjisine ışık tutan Para Dergisi ve Turkuvaz Medya Grubu olarak enerji sektörünü çok önemsiyor ve gelişimine katkıda bulunma misyonumuzu sürdürüyoruz. Bu misyon doğrultusunda Türkiye'nin en uzun soluklu enerji zirvesini düzenliyoruz. Turkuvaz Medya Grubu olarak ilerlemesi ve dünya üzerinde en üst basamaklara tırmanması kaçınılmaz olan bu sektörü 5. kez bir araya getiriyoruz. Değerli konuklar, ülkelerin kalkınma, refah gelişmelerini sağlamada son derece önemli olan enerji sektörü günümüzde uluslararası sistemde en stratejik araçlardan bir tanesi haline gelmiştir. Enerji politikaları kısa vadede enerji kaynaklarının uluslararası pazarlara güvenli biçimde ulaşmasını, arz ve fiyatlama konularını ele alırken uzun vadede ise kalkınma planlarını ve politikalarını içermektedir. Sürdürülebilir, verimli ve rekabetçi bir enerji piyasasına sahip olmak, ülkeler için son derece sanayileşmenin altyapısını oluşturmakta son derece önemlidir ve aynı zamanda ülkelerin gelişmişlik düzeylerinin karşılaştırılmasında kişi başına düşen milli gelir, demir ve çelik üretimi, kentleşme düzeyi gibi göstergelerin yanında en üst sıralarda yer almaktadır. Artık enerji sektöründeki sürdürülebilirlik, verimlilik ve ehliyet gibi kavramlar tüm dünya ülkeleri için çok önemli hale gelmiştir. Ülkemizin 2023 Kalkınma Planı dahilinde enerji sektörünün gelişimine yönelik yapılmış bu çalışmalara bakacak olursak hepimiz çok yol aldığımızı görürüz ve biliriz.
Özellikle 2016'dan bu yana başlatılan Milli Enerji ve Maden Politikası çerçevesinde yenilenebilir enerji kaynakları, enerji verimliliği ve depolama teknolojilerini odağa alan yeni dönemde rekabeti, sosyal etkiyi, istihdamı, sanayiyi ve Ar-Ge'yi içeren makroekonomik bir politik vizyon oluşturduğunu hepimiz görüyoruz. Dönüşüm 2.0 adı verilen bu dönemi ve geleceği tartışacağımız bu zirvede devletimizin çeşitli kademelerinden de özel sektörümüzün önde gelen temsilcilerinden oluşan konuşmacılarımız sizlerle enerji piyasalarının tüm boyutlarını, dünyadaki enerji trendlerini, ülkemizin bunlar arasındaki konumunu, enerjideki verimlilik ve dijitalleşmeyi, özel sektör stratejilerini aktaracaklar. Toplantımızın gerçekleştirilmesinde bizden hiçbir desteğini esirgemeyen Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımıza, tüm yöneticilerine, özel olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi Enerji Komisyonu Başkanı Sayın Ziya Altunyıldız'a, Bakan Yardımcılarımız Sayın Alparslan Bayraktar'a, Sayın Profesör Doktor Şeref Kalaycı'ya ve Sayın Abdullah Tancan'a destekleri için müteşekkiriz. Bu zirve çok değerli fikirleri ve deneyimlerini bizlerle paylaşmak üzere katılan yetkin kamu yöneticilerimize, ülkemize katma değer sağlama bilinci ve isteğiyle burada olan tüm özel sektör temsilcilerine, sanayicilerimize, iş adamlarımıza ve zirvemizin gerçekleşmesine vesile olan tüm sponsorlarımıza en içten teşekkürlerimizi sunmayı borç biliyorum. Ekonomi dergiciliğinin açık ara lideri Para Dergisi olarak zirvemizin ülkemizi geleceğe taşıyacak enerji sektörümüze katkı sağlamasını diliyor ve hepinizi çok güzel bir toplantı olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz.